Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. A B D'den Rusya'ya Medusa darbesi. Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı, Rusya Federasyonu Federal Güvenlik Servisi'ne ait olduğu bilinen ve yirmi yıllık bir geçmişe sahip kötü amaçlı yazılım ağının çökertildiğini duyurdu. Bakanlığın yazılı açıklamasında, Medusa operasyonu ile F B I ve New York'un Doğu Bölgesi, A B D Savcılığı, çok sayıda yabancı hükümette koordinasyon içinde, F S B'nin, kötü amaçlı, en önemli siber casusluk yazılım implantını etkisiz hale getirdi, ifadeleri kullanıldı. Açıklamada, Rusya'nın elli ülkedeki yüzlerce virüslü bilgisayardan hassas bilgileri elde etmek için iki bin dörtten bu yana kullandığı gelişmiş Snake, Yılan isimli yazılım ağının F B I tarafından etkisiz hale getirildiği belirtildi. Her silah kullanılacak. Başsavcı Yardımcısı Matthew G. Olsen, açıklamasında, Adalet Bakanlığı, Rusya'nın kötü niyetli siber faaliyetleriyle mücadele etmek için, yüksek teknoloji operasyonları yoluyla kötü amaçlı yazılımları etkisiz hale getirmek, yasal makamlardan yararlanmak ve ortak etkimizi artırmak için uluslararası müttefikler ve özel sektör ortaklarıyla çalışmak dahil olmak üzere cephaneliğimizdeki her silahı kullanacak dedi. Sanal altyapılar devre dışı bırakıldı. F B I'nin Medusa operasyonu, Kremlin destekli, bilgisayar korsanlarının casus yazılımının işlevselliğini kendi aleyhine çeviren ve programı kendi kendine imha etmeye zorlayan, Pegasus adlı dijital bir araç sayesinde gerçekleştirdiği bildirildi. Yetkililer, kötü amaçlı yazılımın, Rusya istihbarat güçlerinin NATO üyesi hükümetler, gazeteciler ve finans ve teknoloji sektörlerine ait bilgisayarlardan bilgi çalarak başka bir platforma aktaran, neredeyse tespit edilemez bir otoyol işlevi gördüğü bilgisini paylaştı. Medusa operasyonu sayesinde, kötü amaçlı yazılımı yaymak için kullanılan, önemli sayıda sanal altyapının devre dışı bırakıldığı ve bunun söz konusu yazılımın yeniden kullanılmasının çok zorlaştıracağı kaydedildi.